Onlar ki yedi cihana sığmadı. Hastalara şifa, dertlilere deva olsun dedi. Sultan Camii'nden kırk bir çeşit macunumuzu halka dağıttı. Çeşit maharatla oluşan mesir macununu işte dört yüz seksen dört yıldır bize ulaştıran, yaptığı düzenlemelerle ve reformlarla adaleti sağlayan Avrupa'da ona kanuni unvanı verildi. Avrupa ise ona muhteşem diyorlardı. Huzurlarınızda Kanuni Sultan Süleyman.
Yüzlerce yıllık geleneği geçmişi, eller havaya.
Kültür ve Turizm Bakanlığımız dört yüz seksen dördüncü Uluslararası Mesir Macunu Festivali'nde kadim geleneğimiz Mesir Saçım Töreni'ne hoş geldiniz.
Buyruğumuzdur. Benim sıhhatime iyi gelen bu macun halkımla da paylaşılsın. Her senenin Nevruz gününde dertlilere deva, hastalara şifa olsun diye Sultan Camii kubbe ve minarelerinden ahaliye saçılsın.
Bu vasiyetiniz tez yerine getirilecektir sultan. Tez macun ahaliye saçıla. Ya Allah Bismillah.
Sing. Ya Allah, Bismillah, eller havaya.
Eller şifaya, eller havaya. Efsaneler aynı, tarih saklar yüreğinde. Sudağın eteğinden doğuya. Eller şifaya, eller havaya, eller havaya, eller havaya, eller havaya. Dönmeden efsaneler halinde, cami ve külliyeleri bereketli toprağın. Eller havaya, eller havaya, eller şifaya.
Eller havaya, eller şifaya. Eller havaya, eller şifaya. Ellere yüzlerce yıllık geleneği ışık tutar geçmişe. Eller havaya, eller.